EA TV'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Boğaz'ın incisi Tüpraş Stadyumu'ndan herkese merhaba. Bu keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Gaziantep ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Beşiktaş'ın ilk 11'i. 1 numara Mert Günok, 2 numara Jonas Larsson,
Beşiktaş, Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
53 numara Emirhan, 4 numara Wilfred Ndidi, 10 numara Orkun Kökçü, 19 numara El Bilal, 27 numara Rafa Silva ve 9 numara Tammy Abraham.
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bu mücadelede birçok önemli isim ter dökecek. Fakat Rafa hiç kuşkusuz ayrı bir dikkatle takip edilecek.
Önünde boş alan bulduğu anda hiç tereddüt etmeden patlayıcı hızını konuşturuyor ve ona yetişebilen pek savunma oyuncusu olduğunu hatırlamıyorum. Kendisine yaklaşmak bir dert, geride karşılamak ayrı bir dert diyebiliriz. Rakiplerini zor bir maç bekliyor.
Ve Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
Ve ilk düdük geliyor. Ndidi. Tammy Abraham. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Kozlowski. Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor. Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Kozlowski.
Kamara. Alexandru Maxim. Arda Kızıldağ. Kamara. Alexandru Maxim. Ve bu pas hedefini bulmuyor.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Tammy Abraham. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Ve düdük çalıyor. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak. Frikikten orta açmayı tercih etti. Rakibin gönderdiği ortayı karşıladı. Kozlowski. Melih Kabasakal. Kozlowski. Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Kozlowski. Kamara. İleride sabırlı bir şekilde anahtar pası bulmaya çalışıyorlar. Rıdvan Yılmaz.
Değerli futbol severler, maç boyunca sergilediğiniz sportif tutum için teşekkür ederiz.
Rafa Silva. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Svensson. Çerni. Rafa Silva. Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi. Bu arada bayrak havada offside. Ağlara giden bu top gol değeri kazanmayacak.
Gerçekten zor bir pozisyon. Yardımcı hakem iyi süzdü.
Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Topu kaparak büyük tehlikeyi önlüyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Kozlowski. Melih Kabasakal. Kozlowski. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor. Şimdi kritik bir hücum şansı. Bu pozisyon belki de golle bitecekti ama son anda topu kaybetti. Alexandru Maxim. Alexandru Maxim. Melih Kabasakal. Rakip kalede pozisyona girmek için oyun kuruyorlar.
Sabırla paslaşmaya devam ediyorlar.
Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor. Gaziantep Futbol Kulübü topun hakimiyetini alıyor. Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Gaziantep Futbol Kulübü hücuma çıkıyor. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Rafa Silva. Çerni. Temi Abraham. Arkadaki boşluğu iyi gördü. Bir anda araya girdi ve tehlikeli pozisyonu önledi.
Yerinde müdahale. Tehlikeli bir pas olacaktı.
Hakemin kararı faul. Gaziantep Futbol Kulübü serbest vuruş kullanacak. Temi Abraham. Ve bu düdükle Tüpraş Stadyumunda ilk 45 dakika sona eriyor.
Ve Sivasspor'un vuruşuyla maçın ikinci yarısı başladı. Alexandru Maxim. Kozlowski. Kamara. Arda Kızıldağ. Melih Kabasakal. Kozlowski. Kozlowski. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Melih Kabasakal. Kevin Rodriguez. Arda Kızıldağ. Kozlowski. Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Bu topu rahatlıkla oyunda tutabilirdi. Beşiktaş Teknik Direktörü oyuncu değişikliği karar verdi. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Alexandru Maxim. Yerinde müdahale. Ndidi. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kritik bir pası kesiyor. Kozlowski. Kozlowski. Gaziantep Futbol Kulübü top kaybı yapıyor. Ndidi. Orkun Kökçü. Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar. Kaleci riske girmeden bu topu kontrol ediyor. Melih Kabasakal. Kozlowski.
Kozlowski. Kozlowski. İyi bir müdahale yaptı ve topu rakibinden aldı. Rafa Silva. Ndidi. Rafa Silva. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Kozlowski. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Arda Kızıldağ. Kozlowski. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Tammy Abraham. Rafa Silva. Pas yerinde. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Kevin Rodriguez. Alexandru Maxim. Kevin Rodriguez. Kevin Rodriguez. Alexandru Maxim. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Melih Kabasakal. Melih Kabasakal. Arda Kızıldağ. Melih Kabasakal. Alexandru Maxim. Kevin Rodriguez.
Arda Kızıldağ. Melih Kabasakal. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Gaziantep Futbol Kulübü topu kaybetti. Rafa Silva ve hakem 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Durum berabere.